Devlet görevlisinin dışındaki kesimler diye düşünmemek lazım. Devletin içinde de bunları şey yaptılar.
Tabii.
Mesela o Müslüm Gündüz dedikleri kişi kendisi bir astsubay emeklisidir.
Gündüz.
MİT onu kullanıyordu şeyinde, yani ajan olarak, eleman olarak kullandı. Hepsini birlikte hazırladılar. Biz de biliyorduk ama yapacağımız bir şey yoktu. Fadime Şahin sonra ne oldu diyorsunuz ya.
Sonra ortaya çıktı tabii ne oldu.
Ne oldu ortaya çıktı Almanya'da.
Evet.
Onu kullanan gazete bir de güzel bir araba hediye etmiş.
Evet.
Bizim Almanya'daki Milli Görüş Teşkilatlarımız onun da arabanın yanında mini etekli resmini çekti, bana gönderdiler.
Evet. Sonra Sisi'nin de itirafları vardı o süreçle
Yani bunlar tabii
Evet.
ilgili.
bunlar hep mizansen olarak yapıldı ama
Siz o dönem demeçler veriyor muydunuz?